Yaz Kur'an kurslarına devam eden öğrenciler cami ve çocuk buluşmasında bir araya geldi. İstanbul Müftüsü Hasan Kamil Yılmaz'ın da katıldığı programda çocuklar Kur'an-ı Kerim okuyup ilahiler söyledi.
Kur'an-ı Kerim okudular, ilahi söylediler. Cami ve çocuk buluşması renkli gösterilere sahne oldu.
Allah'ımız bir, Peygamberimiz bir, kitabımız Kur'an'ımız bir.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik.
Program İstanbul Güngören'deki Veysel Karani Camii'nde gerçekleştirildi. İstanbul Müftüsü Profesör Doktor Hasan Kamil Yılmaz da minik öğrencileri yalnız bırakmadı.
Biz camilerimizin ve mabetlerimizin çocuklarımızla gül açmasını, çiçek açmasını, çiçek gibi olmasını önemsiyoruz.
Yaz Kur'an kursu öğrencileri sadece Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenmedi. Çeşitli sosyal aktivitelerle miniklere camiler sevdirildi.
Burada çok eğleniyoruz. Teneffüste zaten arkadaşlarımız top getiriyor. Bir sürü gezilere gidiyoruz.
Zeynep kaç yaşındasın?
2.
Sübhaneke'yi biliyor musun?
Evet.
Sübhaneke'yi okur musun bize?
Evet.
Oku bakalım.
Demek Allahümme bihamdik.
Bildiğin bir dua var mı?
Var.
Hangisi?
Amenna Resulü.
Bize okur musun?
Okurum.
Hadi oku dinleyelim.
Amme tesael. Ay, amme geçtim be.
Ay, şaşırdın mı?
Aynen.
Tamam, baştan oku.
Amenna Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun.
Çocuklar kadar anne ve babaları da heyecanlıydı.
Yani güzel şeyler öğrendi, sureleri öğrendi, cüzünü güzel okuyor. İslam'ın şartı, imanın şartını öğrendi. Hani çok artıları oldu.
Valla verimli geçti. İki çocuğum da buraya geldi şu anda. İkisi de güzel geçti. Bayağı güzel etkinlikler de oldu.